Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Null Brawl indirdim. Bakın bu benim ID'm. Görüyorsunuz. Bana katılın. Şey yaparsanız birlikte oynarız. İstek atarsanız her istek atanları kabul ediyorum. Mesela yorumlarda bir de şey yaparsa, bu kulübe katıl derse ona katılırım. Ama ID'sini versin. Dondu arkadaşlar, bir saniye. Kasıyor biraz. Bizim bu adam biraz deli. Bak ben şunu çok seviyorum. Vuruyor ya. Bir de bir ileri atıyor. O çok güzel. Aa, gol attı. Oraya kadar gider. Ben niye bu kadar hızlıyım? Önümden geçti top. O internet çekene bak. İnternet biraz kötü arkadaşlar şu an. Değişik bir odadayım çünkü. İnternet çekmediği bir odadayım yani. Hayır. Atla Edgar, onu al. Bekle, bende. Mükemmel bir pas atıyorsun ya. Oba. Belki abone olurlar diye yaptım İsmimi. Arkadaşlar bir de Mortis'le oynayalım. Brawl Stars'ı asla deyip geçeceğim. Nerede? Benim Mortis'im. Mortis oynayalım biraz, değil mi? Serseri Mortis. Allah. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> sesim biraz gidik. <clears throat> Bir saniye. <clears throat> Özür dilerim, sesim gitti de. Aha, sesim yok. Heh. Baba. Adam öldü, hala sıkıyorlar. Of. Böyle bir hesap gelse var ya Brawl Stars'ta, ana yani gerçek Brawl Stars'ta. Arkadaşlar beğenirseniz bir daha çekerim o videodan. Yani zor iş değil benim için. O size bağlı. Ya Fang var bizde de. Kostüm giymemiş. Kıyamam. Oğlum ne yapıyorsun? Ay eski Brawl Stars sandım bir an. Şunu atacaktım ya. Oğlum. Ana.
Hocam kırmızıya bastım, geri çekil. At bana, at bana, at bana. Adam. Gidip atacağım böyle. Ne dedim? Hop. Şunu da basalım. Bak gördünüz mü? Bir vursa tokatlayacak. Beğenelim şunu. Dayım. Olmuyor, neyse boş ver. Bir şeye bakacağım. 76. <laughs> Şey bakacaktım. Arkadaşlar bu son maçımız olsun çünkü 3 dakika oldu. 5 dakika yapacağım ben videoyu hatta. Azıcık uzun olsun değil mi ya? Yok, 3 dakika yapmayacağım. Ay 5 dakika yapmayacağım. Bu maç bitince. Karşıda da aynı dayı var. Hop. Belki biri bana gelir, bir Allah'ın kulu. Bak. Çok basit bunlar ya. Hop hop hop. Ona yetiş. Kimse almıyor ki, ben mi alacağım? Aa, spreyleri düzenlemeyi unuttum. Neyse. Allah! Ya çekeceğim nereden bileyim? Ben orada adam oldum bile bilmiyordum ki ya. Heh, istediğim varmış. Ben de. Arkadaşlar video 5 dakika yapmayacağım dedim. Gene 5 dakika oldu video yani. Hop hop hop. Kanka. Kanka basamıyorum. Ya. Bas öldür onu. Ya akilimi çaldın. Akilimi çaldın yok. Şey mi çaldın? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.